Örme parkuru nokta com'da ve uygulamasında kumaş üretim kilosu nasıl hesaplanır? Bu hesaplama aracı makinenin döndüğü günlük turda kaç kilogram iplik tüketir onu hesaplar. Dolayısıyla üretmesi gereken kiloyu hesaplar. Üretim hesaplama menüsüne tıklayınız. elli iğne iplik uzunluğunu santim cinsinden yazınız. İpliğin numarasını yazınız ve makineye bağlanacak olan bobin sayısını, yani kaç sistem olacağını yazınız. Her iplik için ayrı ayrı yazınız. Makine iğne sayısını yazınız. Makine hızını yazınız ve hesapla butonuna tıklayınız. Varsayılan değer yirmi iki saattir. yirmi iki saat makine çalışırsa kaç kilo kumaş üreteceği ekrana gelecektir. Varsayılan ayarları değiştirip kaydedebilirsiniz. Soru ve önerileriniz için destek et orme parkuru nokta com a mail atabilirsiniz. Üyelik için orme parkuru nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Üyelik sonrasında telefonunuza uygulama olarak indirebilirsiniz.